İmparator Justinianus'a kadar ortalıkta kağıt yok. Hala ya parşömene yazıyorlar ya papirusa yazıyorlar. Bronz tabletlere vesaire bir yerlere kazınmış bir şeyler varsa ancak günümüze kalıyor. Ve o taşlara kazınmış olanlar daha uzun ömürlü açıkçası. Hani onlar daha bozulmamış metinler oluyor. Çünkü o diğer parşömenden olan, kağıda aktarılan falan filan tekrar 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 aktarıldıkça bozulmaya başlıyor. Mesela tam emin olamıyoruz. Antik metinlerin problemi budur. Ne kadar Seneca'nın, ne kadar Ovidius'un falan kaleminden çıktığı tartışılır bazı şeyler. Hani E şimdi bu bronz tabletlere yazılan o on iki levha yasası da günümüze ulaşmadı. Yani bir yerlerde bir müzede al bronz tabletler on iki levha yasası değil yok. Niye? Çünkü sonradan Roma kenti Galler tarafından yağmalandı. O bronz tabletler gitti. Elimizdeki on iki levha yasası parça parçadır. Sonradan onu anlatan, ona bazı atıflar yapan Roma hukukçuların bazı eserlerinden böyle parça parça elimize ulaştı. Kısmen biliyoruz. Hepsini tam bilmiyoruz. Biraz böyle eksikliklerimiz var. Ama bakın mesela Institutiones'e, Corpus Juris Civilis'e falan bakacak olursanız aradan bin yılda geçse hala on iki levha yasasına atıf yapılıyor. Hala oradan bahis geçiyor. Bu arada hani bu antik dönem metinlerinin eleştirisi falan filan konusunda Donatio Constantini diye bir belge var ve onun sahih olmadığının eleştirisi üzerine o önemli bir dönüm noktası. Bilen var mı Donatio Constantini nedir? Hani Batı'da Roma İmparatorluğu yıkıldı. Doğu'da hala bir Roma İmparatorluğu var. Şimdi Batı'da Roma yok, yani devleti yok ama kilise var. Kilise güç kazanıyor. Ve kilise bu gücünün kaynağı olarak bir metinle ortaya çıkıyor birdenbire. Donatio Constantini. Güya İmparator Konstantinus bütün oradaki imparatorluk yetkilerini kiliseye bağışlamış diye bir belge var. O belge sonradan eleştiriliyor ki aslında o o zamanın metni değilmiş. Sonradan uydurulmuş. Yani Konstantin'in devrinin Latincesi değil o Latince. Örnek vereyim. Yüzüklerin Efendisi'ni izlediniz mi? Orada mesela bir sahne var. Hani o yüzüğü taşıyan hobbit, o mesela orklara esir düşüyor. Orklar onu işte götürecekler Mordor'a. Orklardan bir tanesi Bilbo'yu yemek istiyor. Diyor ki ya bunu yiyelim falan filan. Komutan diyor ki hayır olmaz, işte merkeze götüreceğiz bunu. Ya tamam bari bacaklarını kesip yiyelim. Bacakları lazım değil falan filan diyor. Hani yiyecek illa falan aç böyle. Değil mi? Ne oluyor sonra? Komutan yedirmiyor onu. O yemek isteyen orku öldürüyor. Değil mi? Ondan sonra da dönüyor herkese birden bağırıp ne diyor? The meat is on the menu guys. Yani et tekrar menüde. Ondan sonra hep beraber ölen orku yiyorlar. Şimdi burada garip olan bir şey var. Orada diyor ki et tekrar menüde diyor. Demek ki orklar menünün ne olduğunu biliyorlar. Demek ki orklar da ork diyarında menü diye bir şey var. Menü dediğin nedir? Demek ki menü olması için ortalıkta restoran olması lazım. Demek ki ortalıkta restoran olması için yani birilerinin serbest piyasa ekonomisi olması lazım değil mi? Birileri restoran açacak, ondan sonra bir yemekler yapacak, fiyatlarını belirleyip yazacak. Birileri de orklar da gelip orada bakacaklar. Ondan sonra parasını verecekler, yiyecekler, içecekler. Aa diyeceğiz ki orklar aleminde demek ki serbest piyasa ekonomisi var. Onu mu diyeceğiz? Veyahut da hayır aslında ork, ork aleminde serbest piyasa ekonomisi yoktu. Demek ki bu filmi yapanlar sonradan ork alemine ilişkin bunu uydurmuşlar mı diyeceğiz mesela. Yani fantezi olduğu için onu boş verin de. Yani o arada bir tane kelimeyle söylediği ne kadar çok şey açığa çıkar. Onu anlatmaya çalışıyorum. Hani Donatio Constantini'nin gerçekten İmparator Konstantin devrinde olmadığını nereden anlıyorsun? Böyle şeylerden çıkartıyorsun mesela. Anlatabiliyor muyum?